Tilavet edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Kıraat etmezsiniz. Tilavet edersiniz. Tilavet ettiğinizde yeter, o biter. Onu hatmetmiş olursunuz. Niye buna ihtiyaç duyarsınız? Hayat kitabı yapamadı. Yapmak için bedeli ödemeye yanaşmıyor. Yani bu bedeli ödemeyecek. Bunu gözüne aldı. Ama öbür taraftan da Kur'an'dan kopmayı da gözüne alamıyor. Yani Kur'an'dan kopmuş biri olmaktan da rahatsız oluyor vicdanı. Şimdi ikisinin arasında uyanıkça bir model bulması lazım. Yani bir şeyle vicdanını rahatlatması lazım. İşte vicdanı rahatlatmak için bulunmuş bir icattır. Anlatabiliyor muyum? Yoksa vahiy, Kur'an bizden hayatı istiyor. Ama biz Kur'an'a hayatı vermeyince mushafa hatmi verdik. Bilmem anlatabildim mi?
Tabii yüksek bir nezaketle söylüyor bütün bunları. Her zamanki gibi işin geri kalan bana düşüyor. Başka çare yok. Öyle çünkü bu. Benim kanaatim bir şey daha var. Sadece vicdanı rahatlatmanın ötesinde başka bir şey daha var. İnsanlara mübarek Kur'an'ı o A'dan Z'ye diyelim öyle iki kapağın arasını okuyup geçmenin yeterli olacağını dayatan, böyle olması gerektiğini söyleyen kurumlaşmış bir yapı var. Bunlar niçin bunu yapıyor? Bir tek sebep var. Mübarek Kur'an'ı okuyan insan anlamaya başlar onu. Anlamaya başladığı anda onun zihninde uyanışlar olur. O artık mübarek Kur'an'ın, o hiçbir şey yapmasa da mübarek Kur'an onu inşa etmeye başlar. Sorgulamaya başlar. Bu niye böyle der? Bu, nasıl yani? Bu bir şey söylüyorsun ama bu hangi ayette geçiyor bu hüküm? Bir hadis söylüyorsun ama bu hadis acaba hangi ayetle uyum halinde ya da benim bildiğim ayetlerle çelişiyor? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey söyleyebilir mi? Sorgulayan, dayanışmacı, şahsiyet sahibi. Sen bir ayrım yapıyordun. Birey ve şahsiyet.
Şahsi.
Evet. Şahsiyet sahibi, birey değil. Şahsiyet sahibi adam olmaya başlıyor. Ya böylesini kim ister? Kimse istemez. Ne istiyorlar? Höt dedim mi otur, zöt dedim mi kalk, yap dedim mi yap, yapma dedim mi yapma. Bunu istemiyorlar. Bunun için mübarek Kur'an'la onun muhatapları, Allah senden razı olsun bundan sonra böyle kullanacağım bunu. Onun muhatapları arasına böyle bir duvar ördüler. Tamam oku A'dan Z'ye yeter. Başla bir daha oku lan. Bir zararı gelmez çünkü oradan bir şey çıkmaz. Anlamasan da fark etmez. Arapça okursan daha da iyi olur anlamadığın bir Arapçayı. Peki savaş ve barışı Tolstoy. Ben size Rus alfabesini 3 dakikada öğretirim. 3 dakika sürer. Hadi canım attık kafadan 12 dakika. Öğrenirsiniz. Rus alfabesini, Kiril alfabesini, telaffuzunu öğrenirsiniz. Savaş ve Barış'ı alın okuyun. O takır takır okursunuz. Hatta size derler ki siz Rusya'nın hangi bölgesinden geliyorsunuz? Ne kadar hoş bir telaffuzunuz var. Ondan sonra sorarsa biri sizi, ya savaşı kim kazandı? Kim kimi seviyor ya? General hangisiydi? Hain hangisiydi bunların? Savaş ve Barış'ı okudun mu? He. Nasıl okudun? Savaş ve Barış söz konusu edildiğinde, bir başka kitap söz konusu edildiğinde insanlar hadi canım sen de olur mu böyle şey diyor. Ama mübarek Kur'an söz konusu olduğunda aynı mantığı sürdüremiyorlar. Bütün mesele mübarek Kur'an'ın inşa ettiği şahsiyete karşı çıkmaktır. Bunu engellemektir. Çünkü onların inşa ettiği bir toplum sizin sorduğunuz birinci ve ikinci suallerin toplumudur. Evet. Şimdi siz aranızda anlaşma yapmışsınız hissine kapılıyorum ben. He? Siz bir bozmayayım sizin şeyinizi, sistematiğinizi. Çünkü ben o piti piti karamela sepeti metoduna göre seçebilirim.
Bence de bu.
Ama kim var sırada? Kim karar konuşmaya karar? Eyvahlar olsun. Öyle bir endişeli kaldırdınız ki hemşirem elinizi. Dedim eyvah. Buyurun efendim. Lütfen, lütfedin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
İçinizdeki en heyecanlı kişinin ben olmasının nedeni aslında şimdi söyleyeceklerimden kaynaklanacak. Çünkü Kur'an halkasının en yeni öğrencisi benim.
Maşallah. Ne güzel.
İkinci yılımızdayız inşallah. Sevgili Yasemin hocamızla beraber başladık. İsmim Hülya Şimşek. 1962 Ankara doğumluyum.
Maşallah.
Hacettepe Üniversitesi Ölçme ve Değerlendirme mezunuyum. Ama <laughs> ölçmeye yeni başladım.
<laughs> Harika, harika.
Ölçmenin ve değerlendirme ne demek olduğunu şimdi öğreniyorum.
Harika. Şimdi anlıyorum. Maşallah.
Neyi ölçeceğimizi yeni öğrendik.
Çok hoşsunuz. Eyvallah. Maşallah.
Vahiy ile ilk tanışıklığım değerli hocamın Fatiha suresiyle olmuştur. O zamanlar Yasemin hocamın dediği gibi eşimin kafası Kur'an'la bir hayli bozuktu.
Ha. Yani ciddi manada bizim gibi bozuk mu?
Evet, bozuktu, bayağı bozuktu.
Yoksa yani sevmiyor muydu onu?
Ve ben